Merhaba arkadaşlar, ben Ali. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Flat Out 2 oynayacağız. İsterseniz hemen oyuna başlayalım. Multiplayer. Buradan bir harita seçelim. Bu. Bu haritayı arkadaşlar çok seviyorum. Hatta oyunu indirmek için aşağıda linklere koyacağım. Yani oradan indirebilirsiniz. Hemen başlayalım. Başladı arkadaşlar.
Böyle gidelim bakalım.
Allahu Ekber
ya.
Şu sarılıya ben çok uyuz
oluyorum ama. Arkadaşlar.
Bir de arabam ne ara abi duman tuttu. Yani adamlar ona 1 2 3 tane vurdu, adam arabam duman tuttu. Böyle saçmalık var mı ya? Evet arkadaşlar, eski kanalımın linkini de aşağıda bulabilirsiniz. Aşağıda linklere koyacağım yani. Hemen başlıyorum. Allah! Ne yaptım lan? Patladı
arabaya.
Evet arkadaşlar, ben oyunu yeniden açacağım. O zamana kadar videoyu donduruyorum. Evet arkadaşlar, geldim, devam ediyoruz. Yeniden başladım. Arabayı değiştirecektim ama değiştirmedim. Çünkü çok güzel Beğendim.
araba.
Abi arabam nasıl bir dakikada duman
tutuyor?
Allah Birazdan patlayacağız
Allah ya. ya.
Bak görüyor musun
ya?
Arkadaşlar ben oyunu açtım, bir daha
videoyu başlatacağım.
Evet arkadaşlar, ben geldim. Araba değiştirdim. Bir daha başlayalım. Bu sefer ölmeyiz umarım. Abi ben uzakta duracağım Ya görüyor musun
ya. ya?
Ya abi. Bu oyunda bana bir şeyler oldu Ne güzelce oynuyordum.
ya.
Şu bombaları patlatabiliyorduk
herhalde.
Patlatmayı deneyelim. Patlamadı. Uzaktan
bir deneyelim.
Ya yuh. Bu kadar da olmaz.
Ha.
Arkadaşlar bu sefer videoyu dondurmayacağım. Direkt
başlayacağım.
Bu sefer ben uzakta duracağım. Bunlar kendini bir yesin. Sonra ben geçeceğim. Bak. Direkt bana
yöneliyor ya.
Hadi ya, hadi abi ya, hadi hadi. Lan! Araba üstüme çıktı. Heh.
Kurtuldum.
Arkadaşlar böyle de FPS moda geçebiliyoruz. Bu çok güzel olmuş. Evet arkadaşlar ben öldüm yani. Araba patladı mı zaten videoyu bitireceğim. Umarım kazanabilirim. Gerçi kazanamam. Arkadaşlar zaten araba patlattı mı videoyu bitireceğim. Evet arkadaşlar bu videoyu burada bitiriyorum. İyi günler, abone olmayı unutmayın.